Dostça bir tavsiye ister misiniz?
Men kâle, her kim ki hine yesme'ul müezzine yüezzinu. Müezzin ezan okurken duyar da şu sözleri söylerse. Merhaben bil kailine adlen. Adaletli söz söyleyenlere merhaba olsun. Çünkü müezzin Allahu Ekber diyor. Hakikatleri orada adaletle söylüyor. Ondan sonra namaza da merhaben bis salati ve ehlen. Müezzinin nidasını alkışlıyor, beğeniyor. Namaza da hoş safa geldin demiş oluyor bu sözüyle. Merhaben bil kailine adlen, merhaben bis salati ve ehla derse ne olur? Keteballahu lehu, Allah ona yazar elfey elfi hasenetin. 2 milyon sevap yazar. Müezzinin sözlerine kalben iştirak ettiği için, namazın gelişini hoş karşılayıp alkışladığı için, takdir ettiği için. 2 milyon hasene verir Allah, 2 milyon günahı siler, onu 2 milyon derece yükseltir.